Oy Ayfer, niye bizim başımızdan bela eksik olmay? Niye ha bu dünyanın bütün kara bulutları ha bu evin tepesinde dolanaydı?
Kız Yadigar, ne diyeyim biliyor musun? Acaba evin tepesinden böyle bir çarşaf gersek de kurşun mu döktürsek kız?
Oy oy Ayfer'im, isyan etmeyeyim diyorum. Ha bu evde kavga olmayacak dedikçe yüce Rabbim verdikçe vereyim, verdikçe vereyim.
Öyle deme Yadigar. Bak isyan etmeyeyim deyin, isyan edeyim farkında olmadan. Hiç farkındalığın yok kurban olam senin de ya.
Oy canımdan bezdim, canımdan bezdim, yeminle bezdim de. Ha bu kadar şey yetmiymiş gibi. Bir de adam kaçak durumuna düştü de kanunsuz oldu.
Anam ne diyeyim Yadigar? Ben de artık ne diyeceğimi bilemeyeyim ki. Şevket Reis'i bilin yani. Ne lafımıza bakıyor, ne sözümüze bakıyor adam. Ama kaçtığına göre onun da kendine göre bir planları vardır herhalde Yadigar.
Var tabii. Dayım ne yaptıysa bizi korumak için yaptı.
Oy kuzum, kuzum.
Size harika bir haberim var. İş buldum. Bizim şirkette işe başlayacağım. Orhan nerede onu da anlatayım. Eyvah, yine bir şey oldu değil mi? Ne oldu?
Hemen eve gidiyoruz. Pasaportlarımızı alıp ülkeyi terk ediyoruz. O kadar.
Saçmalama Fatih.
Neyi saçmalama Fatih? Hayatım ya anneni içeri attılar. Kim bilir bize ne yaparlar?
Gerçekten annemle babam bu durumdayken ülkeyi terk edebileceğimi düşünüyor musun?
Ne bileyim şansımı denedim.
Deneme. Deneme Fatih. Bana böyle saçma sapan şeylerle de gelme.
Ne yapacağız peki?
Babamı bulacağız.
Selin arıyor. Hayatım?
Orhan neredesiniz? Ne oluyor?
Ya hayatım merak etme. Yeni çıktık biz şimdi.
Abim?
İşte eniştem. Ablam ben çıktık da yengem hala içeride. Ya bir de dayım ya.
Alo Selin. Biz şimdi eve geliyoruz. Gelince konuşuruz bunları. Hadi bay bay. Hadi. Artık telefonda böyle şeyleri konuşmak yok.
Sebep?
Sizce bizi niye saldılar?
Suçsuzuz çünkü.
Babamı bulabilelim diye tabii ki de. Artık bizi izliyorlar. Bizi dinliyorlar. Her an her yerde olabilirler.
Bizi yem olarak kullanacaklar.
Aynen öyle.
Haklısın. Dağılalım.
Evde buluşuruz.
Deli misin lan sen? Canına mı susadın?
Orhan!
Bu çocuğu!
Hayır yok, biz tanımıyoruz kendisini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.